Hazır mıyız arkadaşlar? İyi akşamlar Ebru Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, çok sağ olun. Ödül törenindeyiz, güzel bir ödül törenindeyiz, yine Florya'dayız.
Yani çok şükür bugünleri de görebildik.
Hı hı.
Artık yani o 1,5-2 yıl o sessizlikten sonra artık güzel güzel geceler düzenleniliyor. Sağlıklı, afiyetle bitsin tabii ki.
Siz de sağlık programı yapıyorsunuz. Nasıl gidiyor ondan sonra?
Yani çok güzel gidiyor. Aslına bakarsan bana da çok şey kattı bu sağlık programı. Çünkü profesörler, doçentler, onlarla sürekli çalışma içerisindeyiz. Onlara sorular sorarken bir anda ben de sanki bir tıp eğitimi alıyor gibi oldum. Şaka bir yana da çok keyifli bir şey oldu. En azından çocuklarım üzerine çok güzel uyguluyorum yani.
Teklif gelse doktor rolünü oynarsınız o zaman.
Estağfurullah ya. Öyle bir şey olabilir mi? Asla yani. Bu yani herkes her şeyi yapabiliyormuş gibi düşünülse de herkes her şeyi yapamaz ve yapmamalı zaten, o ayrı bir konu da.
Peki program dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi birkaç gündür çocuklar benim ufak oğlumda ciddi bir öksürük vardı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, 5 yaşında olan da. Yani gittik doktora, herhangi bir nedeni yok. Hatta korktum, korona testi falan da yaptırdım. Acaba bir şey mi var falan, yok ama böyle hani geçmiyor. Sürekli bir baktım ki bu çocuklarda da son dönemde bu var.
Sağ olun.
Galiba başımıza son dönemde böyle bir şey gelecek.
Geçmiş olsun
Çok
Ebru Hanım,
tekrardan.
teşekkür ederim sana.
savcılığa bir şikayette bulundunuz.
Benimle hiç ilgisi yok.
Tehdit.
Hiç benimle ilgili bir olay bile değil.
Hani beyefendiyi tanıyor musunuz? Tanımıyorsunuz.
Ha, benimle ilgili bir olay bile değil. Yani hiç benimle ilgisi olmayan bir konu. Dolayısıyla hiç
Yani haberler o yönde çıktı da hani savcı.
son dönemde en çok yaptığım şey açıkçası çocuklarımla vakit geçirmek. Programıma odaklanıyorum. Bir de böyle arada güzel geceler olursa ona katılıyorum. Onun haricinde bir şey yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok insanın aslında bu konuda merakla beklediği şeyler vardır. Açıklama yapmanız gereken belki bir şey olur diye. Onun için söylüyorum. Arkadaşım için söylüyorum.
Diyorum benimle ilgisi yok ki konunun.
Savcılığa gittiniz mi peki?
Ha böyle bir benimle ilgisi yok.
Öyle bir şey yok hiç.
Böyle bir şey yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, teşekkürler, sağ olun.